Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen zil butonunuzu aktifleştirin. Ve videolarımızı siz de paylaşırsanız ihtiyacı olan, iş arayan birine belki yardım etmiş olacaksınız. Beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız bizi memnun edersiniz. Yorumlarınız bizim için önemli. Evet, çok fazla vaktinizi almadan hemen habere geçiyorum. TÜSEB otuz personel alımı yapıyor. Bunun için İŞKUR üzerinden duyuru yayınladım. Ayrıntılara bakarsak çeşitli pozisyonlarda alımlar var. Bu pozisyonlar arasında koruma güvenlik görevlisi, hizmetli ve şoför alımı bulunmakta. Başvurular İŞKUR üzerinden yapılacak. İŞKUR'un resmi web sitesi üzerinden, e-şube üzerinden şifrenizle T C kimlik numaranızla giriş yapabilirsiniz ya da e-devlet üzerinden giriş yapabilirsiniz. yirmi Mayıs'ta açılıyor başvurular. yirmi dört Mayıs'a kadar devam edecek arkadaşlar. İhtiyacı olanların, e, ilgili gerekli süre içinde hemen başvuru yapmalarını öneriyoruz. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Gönlünüze göre iş bulmanızı da diliyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.